Anne?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne bu halin? Kim yaptı bunu sana?
Ne bu halim? Kimse yapmadı. Uyuyamıyorum ondan. Gel buyur, hoş geldin.
Gelmem. Akşam yemekte karnıyarık, İzmir köfte, bir de yeni açacağımız turşu var.
Kaçta?
Biz kaçta yemek yeriz?
O zaman akşam ben, abimler, yani onlar da olacak.
Evet, olacak.
Tamam.